Herkese selam dostlar. Bugün MiG yirmi üç M L ile karşınızdayım. Şöyle e, premium araçlardan en çok zevk aldığım araçlardan biri oldu diyebilirim. Hemen modifikasyonları kısaca göstereyim. Şöyle R yirmi dört R model füzelerini kullanıyoruz daha çok. Bunlar radar güdümlü. Daha sonrasında R yirmi dört T'ler var. Fakat bunlar en ufak flare'de falan sapabiliyor. I R güdümlü füzeler. Ben genellikle şu setup'ı kullanıyorum daha çok. Ee, R yirmi dört R var. Yanında R on üç M bir'ler var. Zaten bunlarla bir kere kilitlendiğiniz zaman çok temiz atışlar yapabiliyorsunuz. Bunlarla da hani iyinin kötüsü diyelim, yanımda bulunduruyorum. R altmış M K'lı bir şey yaptım. Setup yaptım kendime ama fazla verim alamadım. O yüzden bu setup'la daha çok kullanıyorum diyelim. Uçağımızın hızı bayağı bir hızlı. Hani şöyle söyleyeyim, on bir üçte <laughs> bayağı bayağı aşırı hız yapıyor. Yani düzlükte deniz seviyesinde bin dört yüz yetmişte kanat kırıyor genellikle. Ama yüksek irtifa falan çıktığınızda ben rahatlıkla bin yedi yüzleri falan gördüm. Ondan sonra uçağın bayağı bir şeyi var. Nasıl söyleyeyim ben size? Zevkli yani. Anlatılmaz, maç içerisinde gösterir diyelim. Neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden hemen bir maça geçiyorum. Şimdiden keyifli seyirler. Şimdi gençler böyle bir harita geldi. Direkt çıkalım. Şimdi R modeli ile T modeli arasında ne fark var diyebilirsiniz R yirmi dörtlerde. R radar güdümlü direkt. T e, radar güdümlü değil ama şöyle bir güzelliği var. Mesela yükseldiniz. E, örnek veriyorum. Bir beş kilometre falan çıktınız. Uçak sizi görmüyor. Füze attınız. O radara yansımıyor. O yüzden suikast füzesi diyorlar T'lere. Ama bir flare attıkları zaman kolaylıkla sapabiliyor. Şöyle e, R yirmi dörtleri seçelim. Hazırda bulsun. Radar modumuza S R C M T'yi yapıyoruz. Amerika'da bu şeye denk geliyor. S R C, H D N, P D N muhabbetine geliyor. Umarım doğru söylemişim sonrasında. O muhabbet. Bir de şöyle bir güzelliği var. Şu an otuz kilometre ya. Ne oldu lan? Neyse. Şu an otuz kilometre ya. Mesela yükseldiniz diyelim. Yükseldiniz. S R C L D I diye bir mod daha açılıyor. Keşif radarı. iki binde falan açılması lazım otomatik olarak.
Aynen. bin dokuz yüzlerde S R C L D diye bir seçenek açıldı. Bu da keşif radarımız diyebiliriz. Şöyle doksan kilometreye kadar menzilimiz oluyor. Bunda. Birazcık yükselelim. Normalde fazla yükselmek taraftarı değilim. Fena can yakarlar. Karşımızda F on dört falan vardır. Vardıysa da kaçarız. Sıkıntı yok. Şöyle burada maksimum hızımızı da görelim. Bayağı bir hızlı uçak. <laughs> Şimdi rakip büyük ihtimalle şu kısımda olacak. Şu kısımdan gelseler buraya da gelebilirler. Veya burada da olabilirler. Bakacağız duruma göre. Biz şu an tam gaz gidelim. Yakıt tüketimi de oldukça ideal. Hafif bir uçak olduğu için. Fazla yakmıyor. E A D G'de. Bir şey kilitleniyor. Neyse hızlı altalım. bin yedi yüz altmışlara kadar çıktık, abartmayalım. Şimdi onu alırlar. Bunu boş verin. X G'ye fazla gelmiyor. Onu da belirteyim. Bunu yemez. Yer ya da atalım bir. Adam kendisi öldü zaten. Şöyle gel. Şurada bir F on beş var diyecektim de rakipler ölüyor. Azıcık bir şey, bize de bir şey salın lan.
Örnek olarak mesela buna salladık. MiG yirmi dokuz falan kovalıyor ama şunu aldık mesela. yirmi dörtlerle. Aha, F G R iki geliyor. Şöyle gel. Şimdi R on üçlere geçtik. Bunlar birazcık daha e, nasıl söyleyeyim, sapıtıyor. Kolay sapıtıyor yani. R yirmi dörtler gibi değil. Lan bir anda geldi adamlar da. Neyse seriden bir maça geçelim. Bu maç biraz çünkü karıştı. <laughs> Şimdi gençler başka bir haritadayım. Ee, gökyüzünde bir şeyler var. Gene Abdiyar yedik. Büyük ihtimal neydir? F, F on dört falan olabilir o. Phoenix'leri spamlıyordur şimdi. Biz de şöyle gidelim. Daha kimseyi görmedik ama yavaş yavaş aksiyona giriyoruz. Orada birisi var. Şurada da biri var. Bu ne lan? üç tane F on altının arasından geçtik. At git lan. Bir tane de F on dört geldi. Süper. Oy. Tamam, aksiyona gireceğiz dedik de bu kadar aksiyon beklemiyordum. Bir tane, iki tane R on üçümüz kaldı. Hani bunları da isabetli atsak bile iki kill çıkartabiliriz. O yüzden mühimmat konusunda biraz sıkıntı.
Flare de bitti. Süper. Siktir orada. At. Yani bir kill çıkardık. Şimdi gençler yeni bir haritaya geldik. Birazcık sol taraftan gidip sakin oynayalım diyorum. Bir önceki maç gibi üç tane F on altının arasından dalmayalım. Şöyle bir ilerleyelim. Oş. Yavaş. Etrafa bakarken giriyorduk dağlara, kayalıklara. Bizim MiG yirmi dokuz bayağı yükseldi yalnız. Bu arada yavaştan mevzuya doğru yaklaşıyoruz gene. Ya MiG yirmi bir öldü. Geçmiş olsun. O F dört S bayağı yüksekte. Alçakta bir F dört S var. Vur artık. Vurmadı. Yani kilit de bozulmadı gerçi ama. Şöyle bir bakalım. Oradan bir şeyler kilitleniyor. Şurada da bir şeyler var. Şu Mirage'e gidelim. Yer gibi diyecektim. Başkası yedi. Kaldı iki tane mühimmatımız. Ay, adamın önünde patladı.
Bereket aksiyon yok dedik. Flare atmazsa vururuz. altmış. iki yüz tane topumuz var zaten. Yarısı gitti. Kanadı da kırdık. Kanadı tamir ettirdik. Kalktık da. Bizim uçaklar da piste döndü. Ee, rakipten daha iki kişi hayatta. Şimdi onları bulmamız gerekecek. Arkadan kilitler bizdendir diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz bu durumlarda. Zaten bol bol var. Ee, nasıldı o? Emre etkinleşti. Şu kör avı bir açalım. altmış bir kilometre ne yaptın sen? Kendi havaalanında büyük ihtimalle. Gökyüzünde ağaç gördüm. Güzel. Aslında botları da kesebiliriz de gerek yok. Tamam, diğeri burada. Ötekisi o da büyük ihtimalle orada. Ee, bir buçuk dakika sonra hedef biz olabiliriz. O kötü. Birazcık erken açtık gibi.
Biraz daha gayret. Zafer bizim olacak.
Tamam, kalktı o. Bir de şeye gitmiş. En gerideki havaalanına gitmiş. Buraya da gelmiyor. Hafiften bir ilerliyor gerçi, dur. Maç bitmeden yakalarsak var bir kilo alalım. Bu maç.
O gitti. Diğeri de burada. Bas. Birazcık hızımızı kullanalım. Pilot uzman ama bayılıyor gene. Onu da aldık. <laughs> Neyse gençler. Bu video böyleydi. Umarım ee, başka videolar da çekeriz bunda. Daha alışkın değiliz bu araca ama güzel şeyler olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Artık sıra diğer videolarda.